Merhaba arkadaşlar. İlk başta şöyle bir başlangıç yapıyorum ki böyle başlamak istemezdim. Şimdi birçok video çekiyoruz ki binlerce soru olmaya başladı arkadaşlar. Ki videolara bakarsanız zaten bunu farkında olursunuz. Bazı arkadaşlar tabii ki yorum yaparken bazen hiç dikkat etmiyor. Neden dikkat etmiyor? Direkt yazıyor işte bu şekildeyse niye açıklama kısmına yazdınız gibi en son olanlardan birisi. Arkadaşlar burada hani ben sabahtan akşama kadar çalışıp gelip burada 12-1'e kadar çekiyorum. Hani size faydalı olabilmek için. Yani bu anlamda da tabii ki hatalarımız olacaktır. Yani yanlış okuduğumuz sorular olabilir. Yani bunun dışında işte küçük bir yerde hata yapmışızdır. Tabii bunları güzel bir dille söylerseniz bakarız arkadaşlar. Yani geri çevirmiyoruz. Ama bazı arkadaşlar dediğim gibi özellikle yorum yaparken de ya da eleştirirken de dozu kaçırıyor. Yani bu arkadaşları direkt engelleme yoluna gidiyorum. Diğer arkadaşlar için, doğru düzgün söyleyen arkadaşlar için zaten cevap verme gereği duyuyorum. Ki devam edeceğim. Çünkü diğer arkadaşlar hani en azından bir sürü dinleyen, izleyen var. Onlara saygı açısından ya da onların emeğine saygı açısından devam ediyorum. Yani bu tür kişilerin olumsuz yorumları sadece işte bu tür şeyleri söylememize ancak <laughs> yetiyor. Onun dışında engel oluşturmuyor. Onu başta söyleyeyim arkadaşlar. KPSS Coğrafya Tahmin Denemeleri 8.siyle devam ediyoruz. Yine bir hatamız olursa ya da kafanıza takılan yer olursa tabii ki aşağı yazıp yorumlarınızı paylaşabilirsiniz. Evet, birinci sorumuzda hemen hemen aynı enlemlerde yer alan Çanakkale ve Erzurum kentleri için 21 Haziran tarihinde yukarıdakilerden hangisi kesinlikle benzerdir? Günün en sıcak saati aynı olamaz arkadaşlar. Çünkü biri daha batıdayken biri daha doğuda, biri daha önce öğle vaktini yaşıyor, biri daha geç öğle vaktini yaşıyor. O yüzden bu olmadı. Günlük sıcaklık farkı aynı olamaz çünkü birisi denizel, birisi karasal, biri daha alçak, biri daha yüksek. Gündüz süreleri ki aynı enlemde gece gündüz süreleri ve gece gündüz arasındaki süre farkları aynı olmakta arkadaşlar. Ortak bir özellik. Maksimum nemleri ki maksimum nem yükseltiye, sıcaklığa göre yani birçok faktöre göre değişebiliyor. Bu alanların maksimum nemi yine aynı olmayacaktır. Hakim rüzgar yönleri ki buradaki yer şekilleri, buradaki basınç merkezlerinin konumu belirleyici faktörlerdir. İkisinde de hakim rüzgar yönü aynı olmamaktadır. Kesinlikle dediği için de tabii ki hani bazılarında az çok benzerlik olabilir ama kesinlikle dediği için gündüz sürelerini almamız gerekiyor. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı oldu. Evet, ikinci sorumuzda aşağıdakilerden hangisinde yer şekillerinin etkisinden söz edilemez diyor. Konya'da makineli tarıma Uygun olması Konya'nın ki bu yer şeklinin sade olmasıyla alakalı. Rize'de gerçek alanla iz düşme alan farkının fazla olması yer şeklinin engebeli olmasıyla alakalı. Antalya Isparta arasında yol yapım maliyetinin fazla olması dağların uzanışı engebe ile alakalı. Trabzon'a dağınık yerleşmelerin fazla olması yer şeklinin engebeli olması. Tabii bunun yanında su kaynaklarının fazla olması da var ama o da etkili mi? Evet, etkili. Zonguldak'ta taş kömürü yataklarının bulunması tamamen oluşumla alakalı arkadaşlar. Yani orada dağların kıyıya paralel uzanmasıyla alakalı olsaydı mesela Akdeniz'de de önemli taş kömürü yatakları olurdu. Ya da oradaki engebe şartlarına bağlı olsaydı yine birçok engebeli yer var. Hepsinde taş kömürünün bulunması gerekirdi. Bu oluşumla, oluşum zamanıyla, oradaki yer yapısıyla alakalı özelliklerdir. O yüzden doğru cevabımızın E şıkkı olduğunu söyleyelim. Evet, yukarıda verilen taralı alanlar ile aşağıdaki kıyı tipleri eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalır? Kalanklı kıyı tipi arkadaşlar Mersin Silifke çevresinde bulunabiliyor. Onun dışında tabii ki Marmara kuzey kısmında Marmara'nın bulunabiliyor. Riya kıyı tipi arkadaşlar Boğazlar, Haliç kısmı İstanbul'daki Menteşe yöresi ki burada işaretli alanlar içerisinde yok. Boyuna kıyı tipi özellikle Türkiye'de birçok yerde görülmekle birlikte Karadeniz ve Akdeniz'de karakteristik önümüze çıkan örnekler oluyor. Enine kıyı tipi Edremit Kuşadası ki Edremit'ten başlayıp Kuşadası'na kadar devam ediyor. Dalmaçya kıyı tipi Finike Kaş arasındaki kıyılarda görülüyor ki Riya kıyı tipi İstanbul Çanakkale Boğazları çevresi, Menteşe kıyıları, Haliç verilmediği için doğru cevabımız B şıkkı oldu. Evet, karasallık ve yükselti don olaylarının görüldüğü gün sayısında oldukça etkilidir. Ki buna bağlı olarak yükselti arttıkça, karasallık arttıkça don olayları da daha fazla görülüyor. Ki bu sorumuzda ise daha az olanı sormuş. Özellikle 5, 3, 2 en fazla görülen alanlar arasında. 4 Eskişehir, işte Ankara çevresinde yine görülüyor ama Balıkesir'de kıyaslarsak onlar kadar fazla değil. Daha az olanı sorduğu için de doğru cevabımız A şıkkı, yani 1 numara oldu. Evet, 5. sorumuzda yukarıda verilen akarsulardan hangisi deniz içinde alüvyon biriktirerek bir ova oluşturmamıştır? Kızılırmak özellikle baktığımızda Bafra deltasını oluşturmakta ki deniz içine alüvyon birikiyorsa delta ovalarının oluşumu söz konusu. Gediz Nehri Menemen deltasını oluşturmakta. Seyhan ve Ceyhan nehirleri Çukurova deltasını oluşturmakta ki Türkiye'nin en büyük delta ovası. Bunun yanında baktığımızda kıyı ovaları içerisinde en büyük olanı. Bakırçay baktığımızda Dikili deltasını oluşturuyor arkadaşlar. Bartın ise Batı Karadeniz'de bulunan Bartın ise herhangi bir şekilde deniz içine biriktirerek bir ova oluşturmamış. O yüzden doğru cevabımızın E şıkkı olduğunu söylemek mümkündür. Evet, 6. sorumuzda yukarıda verilen merkezlerin hangilerinde tektonik deprem meydana gelme olasılığı daha fazladır? Özellikle burada ana fay hatlarını ve çevresindeki alanları dikkate almanız gerekiyor arkadaşlar. Bu ana fay hatların geçtiği yerler ve çevresinde deprem, tektonik deprem riski daha doğrusu daha fazla oluyor. 2 ve 4 burada doğru cevabımız, yani D şıkkı. Bu fay hatlarını kesinlikle unutmuyoruz. Tabii ana fay hatları bunlar. Şöyle bir şey de yok. Türkiye'de 3 fay hattı vardır gibi bir şey de söylemiyoruz. Bazı arkadaşlar çünkü böyle bir yorum yapıyor.
Kuzey Anadolu fay hattı, ona bağlı bazı mekanizmalar, fay hatları bulunuyor. İşte Doğu ya da Güney Anadolu fay hattı, ona bağlı birkaç fay hattı bulunabiliyor. Ya da Batı Anadolu fay hattı çok kırıklı bir yapıya sahip diyebiliriz. Bunun için D şıkkı doğru cevabımız oldu. Evet, 7. sorumuzda çevrelerindeki doğal bitki örtüsü düşünüldüğünde yukarıdaki barajlardan hangilerinin çevresinde diğerlerine oranla ağaçlandırma ihtiyacı daha fazladır? Ki Çoruh Karadeniz'de zaten ağaç fazla olduğu için, orman daha zengin olduğu için burada çok gerek duyulmuyor arkadaşlar. Kızılırmak geçtiği yerler daha çok kurak, yarı kurak alanlar, bir tek döküldüğü yer tabii ki o alana yakın bazı barajlarda bu daha da azalabilir. Ama bulunduğu yer itibariyle İç Anadolu kısmına doğru olduğu için burada ağaçlandırma ihtiyacı daha fazla olacaktır. Dicle Nehri, Cizre ki Mardin çevresinde biliyorsunuz kurak bir alan söz konusu ya da kurak bir iklim söz konusu daha doğrusu. Bunda da yine olacaktır. Yeşilırmak, Almus yine kıyıya doğru olduğu için bunda da diğerleri kadar tabii ki ağaçlandırmaya ihtiyaç olmayacaktır. O yüzden daha fazla dediği için 2 ve 3'ü yani C şıkkını dikkate almış olduk. Evet, 8. sorumuzda 1, 2 ve 3 numaralı merkezler verilmiş. Bu merkezlerde görülen topraklar dikkate alındığında hangisi doğrudur demiş. Bir de arkadaşlar Doğu Karadeniz kıyıları kısmında kahverengi orman topraklarını görmek mümkündür. Onu dikkate almadık. Diğerlerini dikkate almadık, eledik. 2 numarada çernezyom toprakları var arkadaşlar. 3 numarada Terrarosa dediğimiz kırmızı renkli, kızıl renkli Akdeniz toprağı mevcuttur. Demir oksit oranı fazla olduğu için. Biliyorsunuz vertisoller daha çok Trakya gibi, Güney Marmara gibi, Konya gibi alanlarda görülüyor. Kahverengi step, ılıman karasal iklimin görüldüğü alanları dikkate alabiliyorsunuz. Bunun yanında baktığımızda podzol toprakları daha çok Batı Karadeniz'de yoğunlaşmakta. Bunun yanında Uludağ çevresi ve Doğu Karadeniz'in yüksek kısımlarında da bulunmaktadır. Bunları da vermiş olalım. Bunları da dikkate almış olalım. Evet, doğru cevabımız E şıkkı oldu. 9. sorumuzda ülkemizdeki nüfus özellikleriyle ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Yaş grupları içerisinde en büyük oran 15-64 ki 3 ana yaş grubu dikkate alınırsa arkadaşlar 0-14 yaş, 15-64 yaş ve 65 yaş üstü nüfusu dikkate aldığımızda Türkiye'de en fazla 15-64. Bunun yanında bunu takip eden 0-14 ve 3. olarak 65 yaş üstünü dikkate almak mümkündür. Okuma yazma bilenler içerisinde erkek oranı daha fazladır. Evet, doğru. Erkeklerin okuma yazma oranı daha fazla. Son dönemlerde tarımda çalışan nüfus oranında bir azalma ki ilk başlarda %90 gibi bir oran varken Cumhuriyet'in ilk yıllarında, şimdi ise bu oran iyice düştü. Toplam nüfus içerisinde erkek nüfus oranı kadın nüfustan azdır demiş ki erkek nüfus az da olsa kadınlardan daha fazla. O yüzden bu yanlış bir ifade oldu. Nüfusun büyük bir bölümü kentsel nüfus içerisinde %92.8'lik bir değerlendirme yapabiliriz bu oran için. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı oldu.
Evet, 10. sorumuzda Türkiye'de doğal çevre özelliklerine göre mesken yapımında kullanılan malzemelerin çeşitlilik gösterdiği görülmektedir. Buna göre haritada işaretlenerek verilen yerlerin hangisinde mesken yapımında daha çok kerpiç kullanılması beklenir? Kerpiç baktığımızda toprakla samanın karışımından elde edilen bir yapı malzemesidir. Özellikle kurak, yarı kurak alanlarda bitki örtüsünün cılız olduğu yerlerde daha çok tercih edilmektedir. Ki İç Anadolu bu kısımda öne çıkan, Tuz Gölü'nün güneyi olsun, Konya olsun, bu alanlar öne çıkabiliyor. Bir de baktığımızda Kırklareli kısmında özellikle orman, yine Sinop çevresinde ağaç, orman, ahşap yani. Yine ahşap kısmında değerlendirebilir. Akdeniz'de daha çok taş meskenleri görmek mümkündür. O yüzden doğru cevabımız 4. Yani İç Anadolu'da verilen 4 numaralı merkezimiz oldu. Tabii İç Anadolu'nun tamamı kerpiç değil. Bazı alanlarda tüf de özellikle Nevşehir çevresinde tüf de öne çıkabiliyor arkadaşlar. Evet, 11. sorumuzda aşağıdaki illerden hangisinde iş olanaklarının fazla olması nedeniyle nüfus artış oranının fazla olduğu söylenemez? Bursa'da fazla arkadaşlar, sanayileşmiş. Kayseri sanayileşmiş. Gaziantep sanayileşmiş. Bunun dışında Adana sanayileşmiş ki sanayileşmiş alanlarda iş olanakları biraz daha fazla oluyor. Ama bunlar içerisinde Sinop için aynı şeyi söylemek mümkün değil. Çok fazla gelişmemiş. Karadeniz'in tek doğal limanı olduğu halde baktığımızda tabii gelişmemiş. Çünkü hinterlandı dar ve iç kısımlara ulaşım zor diyebiliriz. Evet, 12. sorumuzda aşağıdaki illerden hangisinin kıyı kesimlerinde turunçgil tarımı ve yaz turizmi, dağlık alanlarında ise küçükbaş hayvancılık ve yaylacılığın olduğu söylenebilir. Özellikle turunçgil tarımı diyorsa, yaz turizmi diyorsa zaten akla Antalya gelmekte. Bunun yanında küçükbaş hayvancılık dediği kıl keçisi özellikle Toroslar'da, yaylacılık Toroslar'da gelişmiş. O yüzden direkt bilgi sorusu Antalya'yı doğru cevap olarak dikkate aldık. C şıkkı doğru cevabımız. 13. soruda aşağıdakilerden hangisinde bir kent Türkiye ekonomisindeki büyük paya sahip bir etkinlikle birlikte verilmemiştir diyor. Erzurum hayvancılık ki büyükbaş hayvancılık meralarda gelişmiş. Konya tarımsal üretim. Sakarya otomotiv ki zaman zaman ihracatta ön plana çıkan bir ilimiz. Elazığ maden ki krom gibi, bakır gibi önemli maden endüstrisiyle ön plana çıkıyor. Kırıkkale ormancılık demiş. Kırıkkale İç Anadolu'da arkadaşlar. Ki bulunduğu alan kurak ve yarı kurak bir alan. O yüzden ormancılıkla ön plana çıkma ihtimali yok ki Kırıkkale biliyorsunuz silah. Bunun yanında baktığımızda petrol rafinerisi var. O yüzden doğru cevabımız E şıkkı olarak dikkate alınmaktadır. Evet, 14. sorumuzda yukarıda haritada gösterilen limanlardan hangisinin art bölgesinin gelişmesinde demiryolunun etkili olduğu söylenemez. Bunlar arasında Zonguldak'ta, Samsun'da, Mersin'de, İskenderun'da demiryolu ulaşımı varken Antalya'da demiryolu ulaşımı yoktur. O yüzden doğru cevabımızın B şıkkı olduğunu söylemek mümkündür.
Evet, 15. sorumuzda aşağıdakilerden hangisi Karadeniz bölgesinin kıyı kesiminde yapılan önde gelen ekonomik etkinlikler içerisinde yer almaz? Çarşamba Ovası'nda çeltik, pirinç tarımı ki özellikle önemli çünkü Türkiye'de Edirne bir, bunu takip eden Samsun'u görüyoruz. Bafra ve Çarşamba Ovaları önem taşıyor. Artvin Rize çevresinde yaylalarda arıcılık ki arıcılık faaliyetleri bakımından oldukça önemli illerdir. Anzer balı var biliyorsunuz. Sinop'ta kıyı balıkçılığı ki Karadeniz'de zaten batı ve doğusunda balıkçılık gelişmiş. Bolu çevresinde kümes hayvancılığı ki Bolu'da yine kümes hayvancılığında ön sıralarda ilk 5'te yer alan iller arasında. Giresun'da bakır işlemek demiş ki bakır işleme tesisi Samsun'da var arkadaşlar. Artvin'de var Karadeniz için. Giresun'da bakır işleme tesisi bulunmuyor, sanayisi bulunmuyor. O yüzden doğru cevabımız E şıkkı oldu. Evet, 16. sorumuzda aşağıda verilen endüstri kuruluşlarından hangisinde kullanılan ham maddenin tamamı bölge dışından karşılanır? Seydişehir alüminyum ki o alandan karşılanıyor arkadaşlar. Bölge içerisinde var yeraltı kaynağı olarak, ham madde olarak. Hamitabat doğalgaz ki en önemli doğalgaz havzası Hamitabat'ta, Kırklareli'de bu alandan sağlanabiliyor. Bozüyük seramik ki oradaki ham maddeyi yine dikkate alıyoruz özellik olarak. Orta Anadolu Kırıkkale'de arkadaşlar petrol rafinerisi ki buraya özellikle Ceyhan'dan gelen boru hattıyla petrol taşınıyor. Yani bölgede petrol çıkarılmıyor. O yüzden yukarıda bahsedilen durum burada uydu. Yatağan termik santrali linyit ki linyit çevreden karşılanıyor yine. O yüzden doğru cevabımızın D şıkkı olduğunu söyleyelim. Evet arkadaşlar, 17. sorumuza geldik. Aşağıda ülkemizin bazı turizm değerleri ve bulundukları şehirler eşleştirilmiş. Hangisi yanlıştır diyor. Perge Antik Kenti'ne baktığımızda Antalya ki Aspendos, bunun dışında Demre, bunun yanında baktığımızda Olimpos gibi alanları ki Kralkaya mezarları Demre'de, onu örnek verebiliriz. Perge Antik Kenti Antalya için geçerli. Zeugma Belkıs harabeleri olarak da geçiyor. Gaziantep'te bulunuyor. Selimiye Camii demiş. Selimiye Camii arkadaşlar Edirne'de bulunan bir camimiz. Süleymaniye deseydi İstanbul doğru olacaktı. Çatalhöyük Konya, İshakpaşa Sarayı Ağrı. O nedenle doğru cevabımızın C şıkkı olduğunu dikkate almak mümkündür. 18. sorumuzda ülkemizde yetiştirilen tarım ürünlerine göre bölgeler oluşturulacaktır. Bu bölge sınırlarının hangi kritere göre belirlenmiş bölge sınırları ile daha çok benzerlik göstermesi beklenir? Özellikle tarım ürünleri arkadaşlar Türkiye'de iklime göre daha çok şekilleniyor. İşte çok yağış istiyorsa Karadeniz kıyıları, yaz kuraklığı istiyorsa daha çok tabii su ve yaz kuraklığı istiyorsa Akdeniz ve Ege kıyıları. Bunun yanında sulama projeleriyle birlikte işte bazı yerlerde gelişiyor. Yani bu insanın müdahalesi ama daha çok dediği için, yani %100 tabii olmayabilir. Daha çok dediği için bu daha çok iklimle paralellik gösteriyor. İklime göre oradaki tarım ürünlerinin çeşitliliğini ya da orada yetişebilecek ürünlerin yelpazesini belirlemiş oluyor. Ki nüfus, ki her nüfusun olduğu yerde tarım ürünleri çok fazla yetişmeyebilir. İşte İstanbul düşünün, dışarıdan daha çok karşılıyor. Orman ki her orman olan yerde tarım ürünleri Birbirine göre şekilleniyor. İşte orman varsa şu tarım ürünleri olacak şeklinde. Mesela Kızılçam ormanları var Akdeniz'de. Karadeniz'de geniş yapraklı ormanlar var. Buna göre belirlenen bir kriter değil tabii ki. Sonuçta iklimden etkileniyor ama daha çok dediği için biz iklimi burada dikkate almış olduk. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı oldu. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Dediğimiz gibi hani biz burada bir şeyleri paylaşmaya çalışıyoruz. Dilimiz sürçtüyse, bazı hatalarımız olduysa şimdiden affola diyoruz. İyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek dileğiyle.